Bugün yedi Mart Pazar iki bin yirmi bir. Karabük'te çarşıda şöyle bir gezinti yapacağız. Bugün sokağa çıkma yasağı yok. Sağlık Bakanlığı tarafından yapılan açıklamaya göre Karabük orta düşük seviyede bir il olduğu için cumartesi günü sokağa çıkma yasağı kaldırılmıştı. Bugün pazar. Pazar günü de sokağa çıkma yasağı kaldırıldı. Pazar günleri Karabük bu kadar kalabalık olmazdı. Burası Karabük. Çarşıdaki dükkanların hepsi açık ve güvercin kovalayan bir çocuk. Belediye hoparlöründen anons yapılıyor bakalım. Kıymetli vatandaşlarımız, salgın nedeniyle tüm kurallara uymalıyız. Sağlığımız için hepimiz birbirimize karşı sorumluyuz. İnşallah birlikte başaracağız dedi. Türkiye Cumhuriyeti Devleti Karabük Valiliği anonsu. İnşallah birlikte başaracağız. Tekrar dinliyoruz. Hemen şurayı belirteyim. Burada Karabük Belediyesi eski binası vardı, yıkılmıştı. Burayı Karabük Ticaret ve Sanayi Odası aldı ve buraya büyük bir Ticaret ve Sanayi Odası hizmet binası yapacaklar. Alt katta, birinci kattakiler belediyenin olacak diye biliyorum. Her neyse biz asıl gündemimize bakalım. Pazar günü bugün. Safranbolu'dan bir arkadaşım aramıştı.
Bugün sokağa çıkma yasağı var mı dedi. Bir an tereddüt ettim. Cumartesi günleri yasak var diye biliyorum. Bugün pazar, yasak olması lazım dedim. Yok yok, Safranbolu'da herkes dışarıda dedi. Ben de Karabük'e bir bakayım istedim. Genelgeleri, açıklamaları takip ediyorum. Ama öyle açıklamalar yapılıyor ki sen anlamakta zorluk çekiyor. Biz sarı renkteyiz şu anda. Yani orta düşük seviyedeki iliz. Risk yok burada. Karabük'te risk yok. Ama dün Habertürk'ün yaptığı bir haber vardı. Haberde Karabük sarı renkten turuncu renge geçmiş. Hemen Sağlık Bakanlığı bir açıklama yaptı. Biz haritayı yayınlamadık. Bundan sonra her hafta yayınlamayacağız. İki haftada bir yayınlayacağız açıklamasında bulundu. Bunun nedeni de ben yorum yapmak istemiyorum. on beş gün önce haftada bir açıklama yapacağız diyen bakanlık birden iki haftada bir açıklama yapacağız dedi. Habertürk'ün aldığı veriler de Sağlık Bakanlığı'nın vermiş olduğu bilgiler doğrultusunda hazırlanan bir harita. Yani gerçek payı var. Nedense bakanlık bunu yalanlamadı ve haritayı da açıklamadı. Bugünlük genel durum bu şekilde. Başka da bir söze gerek yok. Şimdi merak ediyorum, bu insanlar nereden geliyor, nereye gidiyor? Sorsam markete gidiyorum der. Alışverişe gidiyorum der. Sorsam cevap vermez. Eve gidiyorum der. Komşuma, eltime, amcama, teyzeme gidiyorum der. Der mi? Bilmiyorum. Her neyse. Lafı uzatmaya <laughs> gerek yok. Karabük'ün kent merkezi Hürriyet Caddesi olduğu için burada çekim yapıyorum. Burası böyleyse diğerleri de daha aynıdır.
Sigara içmek yasaktır. İçmeyin. Evet, yasaklar konusuna gelince sadece Karabük'te akşamdan, akşam dokuzdan sabah beşe kadar yasak. Bunu da belirteyim. Hayırlı işler.
Eyvallah, hayırlı günler.
Ablam yorulmuş. Dinleniyor. Yorucu bir gün. Ve biraz da soğuk bir gün. Pazar günü sıcak evinde oturmak varken şimdilik bu kadar. İyi günler diliyorum.